Merhaba arkadaşlar, yine bir Counter Strike bölümüyle beraberiz. Hiç uzatmadan oyuna geçeceğim. Bildiğiniz gibi Counter Strike bölümlerini fazla uzun tutmuyorum. Sıkılmamanız açısından eğer istek gelirse daha da uzatabilirim bölümleri, yani 15-20 dakika. Zaten 15 civarı yapıyoruz ama yarım saate kadar uzatabiliriz. Bölüm öneriniz de varsa onları da söyleyebilirsiniz. Daha önce Assault, Milita Office ve Dust 2 oynamıştık. Bu bölümde de yine seçelim. İtalya oynayalım ya. İtalya iyidir. Bu bölümde de İtalya oynayalım. Burayı 10 yapalım. Game'de zaten yapacağımız bir şey yok. Start. Oyuna girelim. Başla. Şimdi hemen botlarımızı atalım. Counter bot. Analyzing diyor. Önce muhtemelen şeye bot attığım için böyle oldu. Onu unuttum ben. Şu an aynen. Terör bölümüne bot attığım için öyle oldu. Al CT'ye. Al. Counter'a. Pardon. 4'e 4. Bir kişi daha alacağım. Onlara 5'e 4 olsun. Lan ödümü kopardım. 4'e 5'iz aynı. Ölmedi lan. Resmen acemi vuruşu yaptım ya. Adamın etrafını taradım. Şuna bakar mısınız? Ulan horoz tavuk. Ödümü kopardım. Daha önce İtalya oynamış mıydınız arkadaşlar? Onu bilmiyorum. Ama güzel bir bölümdür. Denemenizi tavsiye ederim. Dostum.
Lan geri zekalı rehine ya. Ölürsem senin yüzünden öleceğim diyordum. Gerçekten de adam beni orada uğraştım, uğraştım, uğraştım. Adam beni bekliyor ya. Resmen adam kafama sıkmak için bekledi yani. Oo, bir parçadan adam. Bir kişileri kaldı. Şarap seni. Gördüm dostum, bekle. Ulan burada bir şey var. Kutularmış ya. Çok geri zekalıca yapmışlar bu kutuları ya. Sıkıştırıyor insanları. 4 adam vurmuşuz, bir kere ölmüşüz, o da geri zekalı rehineler yüzünden ölmüştü hatırlıyorsanız. Öldü mü lan o? Ölmedi. Ölmüş. Hala ben 4 adamdayım. Kendi kendine mi öldü? Biri mi vurdu ona başka biri? Bomba atmıştı. Kendi onu mu acaba şey aldı? Hasar olarak aldı ve öldü. Lan bir sus geri zekalı. Bana sesini zor duyuyor.
Oo, ikisi de oradaymış. Hiç görmedim. Direkt ben dışarıya bakıyordum. Bir de burada var. Geri zekalı müzik. Hadi be abicim ya. Hadi be. Bu bölümde yabancı olduğum için çok kötü oynuyorum ya. Bu sefer buradan gideceğim. 5'e 3. Berbat. Buradan atlayabilir miyim? Hayır. Resmen acemi gibi sıktım ya şu adama. Al. Bir saattir burada sana git diyorum ben. Öldürmedi ya. İki adam var, bizimkilerin hepsi ölmüş. İyi, kafasına direkt sıktık bu sefer de. Böyle elimiz ısınmamıştı o zaman. Güzel. Elim ısınmaya başladı. Güzel. Güzel. 15'te bitireceğim zaten. Çok uzatmayacağız bölümü ama. Lan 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 lan.
Al işte. İlla biz bitireceğiz. İlla biz bitireceğiz. Ulan adamın canını zaten bitirmişim ben. Sen adamı nasıl öldüremiyorsun? Adamı vurdum. O kadar vurdum. Bomba attım. Kalmış şurada 3-5 canı. Öldürsene. Bir zekalı. Nereden ateş ediyor lan? Ya. Benim de şey vardı ama. Gerizekalı bir kanas var ya. Bakayım. Aynen o dediğim. Saçma bir kanas. Bombayı kullanmamışız ya. 3 adam daha vurup bitireceğiz. Aynen 15 adam öldürdük. Süremize bakalım. Yeterli. Bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da yazarsanız önerdiğiniz bölümü oynarız. Esen kalın.